Yo, bence güzel ya sorular.
Ama tahmin edilmesi biraz güç.
Son soru çok güzeldi. Çok zordu yani.
Evet.
Gerçekten şu an ben de inanamıyorum yani.
Sanırım bu ilk oluyor. Evet, ben de inanamadım. <laughs> Hani böyle net cevap veren, direkt cevabı yazan.
İbo atılır da bu kadar mı doğru düzgün atılır İbrahim ya?
Nesine T V'den Aşağı Yukarı'nın sekizinci bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü konuklarımız, yarışmacılarımız, Gençlerbirliği futbolcuları Ahmet Oğuz ve Halil İbrahim Pehlivan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş.
Teşekkür ederiz e, teklifimizi kabul ettiğiniz için. Güzel bir yarışma sizi bekliyor.
Biz teşekkür ederiz biz davet.
Biz teşekkür ederiz. Heyecanla bekliyoruz.
Şimdi ben formatı hatırlatayım. Ben de heyecanlıyım. Formatı hatırlatayım. E, yedi tane soru soracağım. Her soruda yirmi dört saniyelik süreniz olacak. Ben burada kronometre tutacağım. Size söyleyeceğim zaten ne kadar süreniz kaldığını. Süre bittikten sonra yazmamaya, yani en hızlı şekilde yazmaya özen gösterelim. Her soru onar puan değerinde. E, cevapları hani kağıdınıza yazdıktan sonra kaldırırken kağıdı bana söylerseniz çok iyi olur. Çünkü biliyorsunuz evden yayın yaptığımız için çok net göremiyorum ekrandan, e, sayıları göremeyebiliyorum. Okursanız eğer benim işimi de kolaylaştırırsınız. E, cevaplar, her sorunun cevabı birer sayı. O sayıya en çok yaklaşan kişi on puanı alacak.
On
Peki.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayabiliriz.
İlk soru Ahmet Oğuz'la ilgili. Ahmet Oğuz kariyerinde Türkiye Kupası'nda kaç maça ilk on birde başlamıştır? Ahmet Oğuz kariyerinde Türkiye Kupası'nda kaç maça ilk on birde başlamıştır? Süreniz başladı.
Başladı mı süre?
Evet, başladı.
bir, iki, üç, beş.
Cevaplarınızı kağıdınıza yazmanızı rica ediyorum. Ahmet Oğuz'un kariyerinde Türkiye Kupası'nda kaç maça ilk on birde başladığını soruyoruz. Ahmet Oğuz ve Halil İbrahim Pehlivan'a.
Tam hatırlamıyorum yine.
Süreniz bitmek üzere. Bir sayı yazmanız gerekiyor ve süreniz sona erdi.
Ben cevapladım. Kaldıralım mı?
Kağıtları evet kaldırırsanız süper olur. Ama artık yazmayı bırakalım.
Daha yazıyor ama. <chuckles> Kardeşim.
Lütfen bir daha olmasın. Şey, e, kamerada göremiyoruz şu an. Halil İbrahim Pehlivan on beş dedi. Siz kaç dediniz Ahmet Oğuz?
on bir.
Ta-, biraz daha kaydırıp tutarsanız eğer ekranda izleyiciler de görsün. on bir mi? Biraz daha büyük yazarsanız bu arada daha iyi olur.
Evet. Tamam. Tamam.
Biraz fazla küçük olmuş.
<chuckles> Ahmet sen
O kağıt benim elimde olsa bile zor okurum yani.
<laughs>
hiç yazma daha iyi. <chuckles>
Peki tamam, gördüm. Halil İbrahim Pehlivan'ınki de cevabı da on beş.
on beş.
Ahmet Oğuz'unki on bir. Ee, ironik bir şekilde puan Halil İbrahim Pehlivan'a gidiyor. Çünkü cevap yirmi birdi. O daha çok yaklaştığı için on beşle.
yirmi bir. Kendi oynadığın maç sayını bilmiyorsun ya.
<laughs> İlk soru Ahmet Oğuz hakkındaydı ve Halil İbrahim Pehlivan doğru yanıtı verdi. Tebrik ederim.
<chuckles> Teşekkür ederim. Ahmet de Ahmet'ten daha iyi tanıyor.
Sen kendisini tanıması önemli ya.
Evet, öyle oldu. yirmi bir maça e, Türkiye Kupası'nda ilk on birde başlamışsınız.
Ya aslında yirmi bir yazacakmışım da o bir olarak gözükmüş. O yüzden on bir olarak ismi.
Ya olabilir. Süre bittikten sonra devam et-, devam etmenize rağmen olmadı.
Aynen öyle.
Yo, ben hiç yazmadım. Ben ilk başta yazdım.
Hala yazıyordu.
Gerçekten ilk başta yazdım.
<laughs> Peki. Peki o zaman e, şu an on puan Halil İbrahim Pehlivan'a gitmiş oldu. İkinci soru bu kez Halil İbrahim Pehlivan'la ilgili. Bakalım bunu hanginiz bileceksiniz.
Evet.
Halil İbrahim Pehlivan profesyonel kariyerinde ilk on birde başladığı maçların kaçında kenara alınmıştır? Halil İbrahim Pehlivan profesyonel kariyerinde tüm kulvarlarda, e, ilk on birde başladığı maçların kaçında kenara alınmıştır?
Hmm.
Süreniz başlıyor.
Allah.
Sürenizi başlattım.
Hmm. Tamam. Kaçında alındı?
Halil İbrahim Pehlivan ilk on birde başladığı maçların kaçında kenara alınmıştır? Tüm kulvarlar için soruyoruz. Profesyonel kariyerinde. Süreniz bitmek üzere.
Hala yazıyor.
Süreniz sona erdi. Evet, gösterebilirsiniz.
yirmi beş.
yirmi beş mi yazdınız? Tamam. Ee, Halil İbrahim Pehlivan kaç yazdınız? Sizinkini de görelim. Kaç?
seksen mi bu?
sekiz.
sekiz mi?
seksen.
sekiz, sekiz. Nasıl görün?
Tamam, gördüm sekiz.
Tamam tamam.
Sizce hanginiz kazandınız?
Ben yirmi beş maç yok ya o kadar.
İbo tüm kariyerim boyunca diyor. Hacettepe dahil, şura dahil o.
Evet, tüm kulvarlarda.
Ben kazanmışımdır ya.
Öyle sordum.
<chuckles>
Şimdi cevap on beşti.
on beş tam ortası. <chuckles>
Evet. Hayır, tam ortası olmuyor. Siz daha yaklaşmış oluyorsunuz sekiz cevabını verdiğiniz için.
Ha.
Yani yine on puanı ben kazanıyorum bu durumda.
Ahmet Oğuz yirmi beş dediği için evet, siz daha çok yaklaştığınız için, çünkü onda on fark var, sizde daha az var. Onun için siz kazanmış oluyorsunuz.
Ben dedim ya, beni dedim üçte aramayın üçte.
<laughs> Neden, erken bir saat mi?
Daha uyanamadı. Daha uyanamadı.
Erken bir saat.
Olsun, sonuçta belki, e, ilerleyen sorularda biraz daha, e, kendinize gelirsiniz. Şu an yirmiye sıfır durum.
Ben hiç şans vermiyorum da bakalım.
<laughs>
Bakalım. Şimdi e, ilk iki soruyu Halil İbrahim Pehlivan bildi. yirmi puanda. E, henüz Ahmet Oğuz bir puan alamadı ve üçüncü soru ikinizle ilgili. Ortak bir soru. Zor bir soru, kolay bir soru değil. Ahmet Oğuz ve Halil İbrahim Pehlivan'ın Süper Lig'de aynı anda sahada olduğu maçlarda Gençlerbirliği toplam kaç gol atmıştır? Ahmet Oğuz ve Halil İbrahim Pehlivan'ın Süper Lig'de aynı anda sahada olduğu maçlarda Gençlerbirliği toplam kaç gol atmıştır?
Ha.
Süreniz başladı.
Ahmet beraber kaç maç oynadık ya? Süper Lig.
Bilmiyorum ki İbrahim.
İlk iki soruyu Halil İbrahim Pehlivan doğru cevapladı. Bakalım şimdi kim puan alacak? Süreniz bitmek üzere.
Yazdık yine bir şeyler ama bakalım.
En çok yaklaşan kazanıyor. Bitti. Süreniz bitti. Evet, kaldırabilir misiniz kağıtları?
on beş.
Kağıdı da görmem gerekiyor ama.
yirmi iki.
Ee, Ahmet Oğuz yirmi iki, Halil İbrahim Pehlivan on beş dedi.
İbrahim on beş.
Cevap, doğru cevap on birdi. Yine Halil İbrahim Pehlivan daha çok yaklaştığı için puanı almış
Ben.
İbrahim hep küçük düşünüyorsun ama kardeşim sen de.
oluyor.
Hayır, ben doğru tahminlerde bulunuyorum. Galiba tek başıma oynuyorum ben bu oyunu.
Allah Allah.
<laughs>
Nasıl sorular? Beğendiniz mi? Zor mu?
Yani şu an şu an ben beğenemedim.
Gerçekten son soru çok güzeldi.
Efendim? Bir daha söyler misiniz? Duyamadım.
Daha ben beğenemedim şu an. <laughs>
Kazanınca beğenmeye başlayacaksınız herhalde.
Evet. Hep öyle olur zaten.
Sizce zor mu?
Yo, bence güzel ya sorular.
Ama tahmin edilmesi biraz güç.
Son soru çok güzeldi. Çok zordu yani.
Evet. Yani şey, e, sorular bence de çok güzel. Bu arada Ozan German hazırlıyor soruları. Ama zor, hani tahmin etmesi çok da kolay değil bence. Dördüncü soru, artık sizden dışarı çıkıyoruz.
Değil değil tabii.
Ee, ilk
Tamam.
Öyle mi?
üç soru sizinle ilgiliydi. Evet, artık sizden dışarı çıkıyoruz. Arda Turan ve Lionel Messi Barcelona'da aynı anda kaç dakika sahada kalmıştır? Arda Turan ve Lionel Messi Barcelona'da aynı anda kaç dakika sahada kalmıştır?
Oo.
Bu tüm kulvarlar için soruyoruz bu soruyu. Onu da e, unutmayın, aklınızda olsun ve sürenizi başlatıyorum.
Bu soru ki çok, bunu nasıl bileceğiz?
Biraz zor bir soru. Arda Turan ve Messi'nin Barcelona'da aynı anda kaç dakika sahada kaldığını soruyoruz. Tüm kulvarlar dahil. Süreniz bitmek üzere.
Süreniz sona erdi. Kağıtları görebilir miyim? Kağıtları lütfen. Evet. E, okursanız eğer çok güzel olur.
bin altı yüz doksan.
bin altı yüz doksan.
bin altı yüz doksan.
Tamam, Ahmet Oğuz'un cevabı. Siz kaç yazdınız?
Bi- Bin dakika benim. Bin dakika. Bin.
bin dakika. Peki.
Evet.
O zaman
Bunu kaybettim gibi ya.
evet.
İlk
E, çünkü cevap iki bin iki yüz sekizdi. iki bin iki yüz sekiz dakika aynı anda e, sahada kalmış Arda Turan'la Messi.
Oo.
Onun için Ahmet Oğuz'a gidiyor. Daha çok yaklaştığı için puan.
Tebrik ederim Ahmetciğim. Sonunda bir
Sağ
Şu an
puan alabildim.
ol kardeşim.
yarışma Ahmet Oğuz için daha keyifli hale geldi. Şu an otuza on durum.
Ama geriden gelmek daha önemli. Geriden gelmek daha önemli.
Bakalım geri dönüş olacak mı?
<laughs> Evet orası da.
Şu an otuza on durum. Üç tane sorumuz kaldı.
Soru soru değil mi?
Ha, üç soru kaldı. Bakalım hangisi
Evet dört üç yapmam lazım.
Bunu kazanırsam kazanıyorum.
kazanacak. Evet. Ahmet Oğuz'un hiç kaybetmemesi gerekiyor kazanabilmesi için.
Hadi bakalım.
Son üç soruyu da onun bilmesi gerekiyor. Beşinci sorunuz şöyle. Tuncay Şanlı İngiltere yıllarında toplam kaç gol ve asist üretmiştir? Tuncay Şanlı İngiltere yıllarında toplam kaç gol ve asist üretmiştir? Sürenizi başlatıyorum.
Kaç yıl oynadık ya orada?
Ahmet Oğuz şu an on puanda, Halil İbrahim Pehlivan ise otuz puanda. üç sorumuz kaldı. Beşinci sorumuz Tuncay Şanlı İngiltere yıllarında toplam kaç gol ve asist üretmiştir? Süreniz bitmek üzere ve sona erdi. Alabilirim cevapları.
on beş gol, on beş asist. Ya yirmi beş asist.
Toplamını yazmanızı istiyorum. on beş gol, yirmi beş asist, kırk diyorsunuz. Tamam.
O zaman kırk.
Ee, Halil İbrahim Pehlivan kaç yazdınız?
Ben kırk beş, kırk beş toplam beş.
Gol, on beş asist.
Toplam kaç yazdınız? Göremiyorum tam olarak.
Sesim gidiyor ya.
kırk beş.
kırk beş mi yazdınız Halil İbrahim Pehlivan?
kırk beş, kırk beş toplam İbrahim. İbrahim kırk beş yazmış.
Tamam. Ee, o zaman sizin Ahmet Oğuz'un cevabı kırk, Halil İbrahim Pehlivan'ın cevabı kırk beş. Ee, Halil İbrahim Pehlivan'ı tebrik ediyorum.
Evet.
Çünkü cevap kırk beşti. Hani direkt olarak doğru cevabı yazdı.
Gerçekten şu an ben de inanamıyorum.
Sanırım bu ilk oluyor. Evet, ben de inanamadım. Hani böyle net cevap veren, direkt cevabı yazan.
İbo atılır da bu kadar mı doğru düzgün atılır İbrahim ya?
Atmadım.
Bu kadar dürüst
Doğrusunu bildim.
Tebrik ederim.
atılır mı ya?
<laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles> Bir de şöyle sesi geç aldım yalnız.
Şu an e, durum ona kırk.
Ee, sesinizi geç aldım.
Efendim?
Hayır.
Bir ara yayın gitti, tekrar katıldım. Ona rağmen e, doğru tahminde bulundum ve Ahmet'i yendim.
Tebrik ederim. Yani şu an e, tabii
Tuncay'a bak ya, beş gol.
Teşekkür ederim.
Tuncay abi beş gol daha atamamış ya böyle yok. beş gol az atması lazımmış, pardon.
evet, evet olması için. Aslında siz de çok yaklaştınız ama e, Halil İbrahim Pehlivan tam olarak cevabı verdi. Gerçekten tebrik ederim. Hani tam cevabı vermeniz.
İbo atıcılık da üstüne yok vallahi.
Çünkü bu sorularda zor.
Teşekkür, teşekkür ederim.
İbo atıcılık da üstüne yok.
<chuckles>
Şimdi yine de e, tabii soracağım ben yine de.
Sonraki soruyu sormuyor muyuz?
İki soru kaldı.
Tamam.
E, normal şartlarda kırka on olduğu için zaten Ahmet Oğuz son iki soruyu bilse de e, Halil İbrahim Pehlivan kazanmış olacak yarışmayı. Ama yine de devam edelim. Yine de sorayım.
Yani bir, bir dört
Bakalım kaç kaç bitecek.
Ama
bir yenilmek var, bir de dört üç yenilmek var. Tabii bunun beşi altısı da var ama.
E, evet işte hani onun için devam edelim.
tabii bir de altmışa on yenilmek var.
Peki o zaman altıncı soru.
<chuckles>
Yani o da var tabii ama bakalım ne olacak. Sonuçta göreceğiz. Son yedinci sorudan sonra konuşalım bunu. Paris Saint-Germain. Altıncı sorunuz. Paris Saint-Germain bin dokuz yüz otuz ikide başlayan Fransa Ligi'nde kaç kez şampiyon olmuştur? Paris Saint-Germain bin dokuz yüz otuz ikide başlayan Fransa Ligi'nde kaç kez şampiyon olmuştur? Sürenizi başlatıyorum. Durum ona kırk.
bin dokuz yüz otuz.
Halil İbrahim Pehlivan önde. Altıncı soru Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain'in kaç kez şampiyon olduğu? Süreniz bitmek üzere. Süreniz sona erdi. Alabilir miyim cevapları?
Cevabım otuz.
otuz.
Otuz. Evet.
Benim elli beş.
Tamam.
Kaç?
Ben kazandım ya.
Gösterebilir misiniz ama kağıdı? Format gereği ha, ee, biraz daha tutmanız gerekiyor. Kaydırmanız gerekiyor.
Ben de yer kalmadığı için.
Evet, tamam, göründü. otuz Ahmet Oğuz'un cevabı, elli beş ise Halil İbrahim Pehlivan'ın cevabı.
elli beş benim.
Peki. Ee, Ahmet Oğuz'a puan gidiyor çünkü cevap sekizdi. O daha çok yaklaştığı için Ahmet Oğuz kazandı
Hı?
bin dokuz yüz otuz iki
bu soruyu.
sekiz mi?
yılından itibaren sekiz kez mi şampiyon?
Evet, Paris Saint-Germain zaten bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulmuş.
<laughs> Ya soruya bak, şaşırtmaçlı bir soru ya.
Hmm. Hı.
Ama işte soru <laughs> böyle.
<chuckles>
Cevap sekizdi. Ee, şu an puan Ahmet Oğuz'a gitti. yirmiye kırk oldu durum. Eğer son soruyu e, Ahmet Oğuz bilirse kırka otuz yenilmiş olacak.
Hadi.
Ya bu, bu soru yirmi puanlık olsa olmaz mı?
<chuckles> Oldu canım. <chuckles>
Hadi lütfen form, formatı değiştirelim biraz.
<laughs> Sizin için, sizin program için formatı maalesef değiştiremiyoruz.
Hı.
Ee, son soruyu sorayım mı?
Evet. Lütfen.
Sorun sorun hazırız.
Bakalım skor kaç kaç olacak? Son soru şöyle. Beşiktaş'ın Kanadalı yıldızı Atiba tüm kulvarlarda siyah beyazlı formayı kaç kez giymiştir? Kanadalı yıldızı Atiba, Beşiktaş'ın tüm kulvarlarda siyah beyazlı formayı kaç kez giymiştir? Süreniz başladı. Durum yirmiye kırk. Bakalım kaç kaç bitecek yarışma. Halil İbrahim Pehlivan zaten yarışmayı aldı ama skor da önemli. dört saniyeniz kaldı. Atiba siyah beyazlı formayı kaç kez giymiştir diye sorduk ve süreniz bitti.
üç yüz elli.
Ahmet Oğuz'un cevabı üç yüz elli.
Kaç?
Sizin cevabınız Halil İbrahim Pehlivan
yüz on.
yüz on.
Ben de abartmışım galiba ya. Ya adam her maç oynuyor bir de Avrupa şurada.
Şöyle, e, cevap iki yüz kırk altı idi.
Ben yaklaştım.
Cevap iki yüz kırk altı idi. Evet, Ahmet Oğuz daha çok yaklaştığı için puan ona gidiyor.
Evet, teşekkürler, teşekkürler.
kırka otuz Halil İbrahim Pehlivan kazandı.
Olsun, böyle bitmesi daha iyi. Böyle bitmesi daha iyi.
Evet, yani dörde üç. Zaten genelde e, evet, hatırladığım kadarıyla bütün futbolcu, yani e, şu ana kadar
Yarıştan çekilemez.
Beni duyuyor, duyuyor musunuz?
yaptığımız, yayınladığımız, evet evet duyuyoruz. Siz bizi duyuyor musunuz?
Ben sizi bayağı duymadım. Sorunun cevabı ne?
<laughs> Sorunun cevabı iki yüz kırk altı.
iki yüz kırk altı.
iki yüz kırk altı.
İbrahim,
iki yüz kırk altıda o zaman
Ahmet Oğuz daha çok yaklaştığı için iki yüz kırk altı.
İbrahim, İbrahim şu internetini bir yaptır kardeşim ya.
iki yüz kırk altı.
on gigabayt internet kullanıyorum.
yok. Onunla alakası yok. Wi-Fi var onun sanki. <laughs>
<laughs>
<laughs> Cevap, cevap iki yüz kırk altı idi. Ahmet Oğuz daha çok yaklaştı. Onun için puan ona gitti ama yarışmayı Halil İbrahim Pehlivan kazandı. Siz kazandınız yani.
Teşekkür ederim. Ahmet abine hadi bakayım.
İbrahim, tebrik ediyorum seni kardeşim.
Teşekkür ederim. Ben son iki soruyu pek fazla yani ciddiye almadım bana biraz yaklaş diye.
İşte bu, bu durum çok sakat İbo. Önemsememek çok kötü bir şey.
Ee, biz de yarışmayı burada bitirelim. Bu bölümün kazananı Halil İbrahim Pehlivan oldu. İkinize de çok teşekkür ediyorum yarıştığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ee, izleyenlere de izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde Nesine T V'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.